Öğrencilerimizle bir arada olmamaktan dolayı üzgünüz. Ama tabii ki sağlık her şeyin başında gelir. Sağlık olsun da biz her koşulda eğitimlerimizi en güzel şekilde yaparız. Çözüm okulları olarak geliştirdiğimiz Dijital Twins sayesinde öğrencilerimizle zaten yüz yüze eğitim yapıyoruz. Bu zorlu koşulları atlatıp yeniden okulumuzda, sınıfımızda ders yapacağımız günleri bekliyor. Tüm öğrencilerimize sağlık ve başarı diliyorum.